SGK'nın yakın zamanda duyurmuş olduğu yeni servisiyle entegrasyon sağlanarak 4A çalışanların iş göremezlik raporlarının sorgulanması ve çalışmadı bildirimlerinin yapılması çok daha hızlı ve kolay hale getirilmiştir. Servisin kullanılabilmesi için öncelikle SGK tanımları menüsünde e-bildirge parametreleri sekmesinde yer alan kullanıcı adı ve şifrelerinin girilmiş olması gerekmektedir. Müşavirlerimiz ise e-bildirge parametreleri menüsünden kendi kullanıcı adı ve şifrelerini girebilir. E-rapor yönetimi yeni servisler menüsü seçilerek şube bilgisi girilir. Ekranın yukarısında yer alan filtrelerle istenen tarih aralığında veya onaylı, onaysız seçimleriyle raporlar sorgulanabilmektedir. Beklemede durumundaki raporlar seçilerek onaylaya ve ardından ileri işaretine basılarak rapora ilişkin çalışmadı bildirimleri gönderilir.